Selamlar hepinize, W'dan Kutlu Sis'e Yetenekler Tier Listi'yle yeniden sizlerle birlikteyim. En son e, burada Taric'le bırakmıştık. E, ve ilk videonun altında aslında bayağı ürkütücü fikirler de vardı. Yani öyle bir oyun modu gelse Taric W'suyla beraber e, nelere, kafaların nerelere çalıştığını görebileceğiniz yorumlar vardı orada. E, tavsiye ederim eğlenmek için. E, oldukça eğlenceli bir yorum kısmıydı bence o videonun altındakiler. Teşekkür ederim hepinize de bu arada ilginiz için ve yazdığınız için oraya. Çok değişik fikirler vardı. Başka fikirler almak isteyenler olursa, eğer ki böyle bir yani yetenek seçtiğimiz oyun modu gelirse oradan fikir alabilirsiniz. Şimdiden tavsiye ederim. E, on iki nokta on bir yama notlarını soranlar çok olmuş bu arada. Ben tatilde olduğum için onun videosunu çekemedim. Çok da zaman geçti zaten yama geleli üzerinden. Hani iki üç gün geçmiş olsa, e, geç de olsa çekmeye çalışırdım ama neredeyse on gün geçti. Haftaya yeni yama gelecek. on iki nokta on iki gelecek ama merak etmeyin, zaten büyük geliyor yamalar ve benim tahminim on beşe kadar da, yani on iki on beşe kadar da büyük büyük gelmeye de devam edeceği yönünde. Çünkü on iki nokta on yamasında gelen değişiklikler oyunu çok ciddi anlamda değiştirdi. Meta'nın oturmasına hala çok zaman var. E, o yüzden o döneme kadar da büyük geleceğini düşünüyorum. Kalan videolar gene devam edecek. Liglerin videoları da önümüzdeki haftadan itibaren devam edecek. Co-stream'i çok soran vardı. O da siz aslında bu videoyu izlediğiniz sırada biz zaten co-stream'de oluyor olacağız. Videoyu görüp de gelmek isteyenler olursa ilk günümüz başlamış olacak. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. En son e, Rengar'ın W'sunda kalmıştık. E, savaş narası mıydı? Savaş çığlığı mıydı yeteneğin adı? E, Rengar'ın tabi e, aslında yetenek kendi başına oldukça zayıf bir yetenek ama Rengar'ın kendi yetenek seti içerisinde eğer ki Rengar'ın barı doluysa çok ciddi anlamda artılar kazanıyor. Ama Rengar'ın barı yok. Yani yeteneği tek başına değerlendirmek zorundayız. Tabi Rengar'ın kendi içerisinde, yani Rengar'daki haliyle değerlendirecek olsak açıkçası onu dört W'ye bile gönderirim. Çünkü belli bir miktar iyileştirme var, hasar var, kitle kontrolünden vesaireden sıyrılma var. Ee, ama yeteneğin kendi başına olan hali oldukça zayıf. Gene de Amumu W'sundan iyidir diye düşünüyorum. O yüzden onu iki W'ye gönderiyorum. Ornn'un W'su, e, o da biraz aslında e, kendi kavruk pasifiyle beraber çalışan komplime, e, yani bir, birleşen yeteneklerden bir tanesi. Ama kesinlikle e, Rengar'ın W'sundan daha yukarıda olduğunu söyleyebiliriz onun W'suyla alakalı. Nunu'nun W'su valla her şampiyonda kullanılabilecek bir yetenek. Açıkçası ben Nunu'dan çok daha verimli kullanabilecek şampiyonlar olduğunu da düşünüyorum. Yani özellikle hızlanmaya ihtiyaç var. Yani mesela şöyle kıyaslayalım. Bana sorarsanız e, Rammus'un Q'suna çok benziyor yetenek olarak. Tabii Rammus'un kendisini çevirmek çok daha kolay. E, ve biraz daha çabuk hızlanıyor Rammus ama e, bence Nunu'nun W'su en büyük kartopu muydu? Çok büyük kartopu muydu? Neydi adı? E, oldukça kullanışlı bir yetenek. Bir sürü başka şampiyonda da çok verimli olabileceğini düşünüyorum ama biraz Nunu'nun yapısından dolayı, Nunu'nun şampiyon yapısından dolayı e, verimi düşen yeteneklerden bir tanesi bence. Ama kesinlikle en azından üç W'da kalmayı hak ediyor.
Kog'Maw'ın W'su e, Bio Zehir Salvosu. Umarım doğru hatırlamışımdır bu yeteneği. E, çok yakın tarihte bir de nerf yedi. E, Kog'Maw yüzünden aslında. Ufak çaplı bir nerf yedi. Çok büyük bir nerf yemedi ama. Size belli bir miktar menzil kazandırıyor. E, ve otomatik saldırılarınız rakibin canına göre belli bir büyü hasarı veriyor. Aslında oldukça oldukça iyi bir yetenek. Bir sürü şampiyonda da verimli olur. Hatta şöyle söyleyeyim, menzilli şampiyonlar bundan çok verim alırlar. Yani menzili uzatmak sonuçta zaten çok değerli bir şey. Yani League of Legends'da menzil oyundaki en değerli belki de istatistik. Menzil uzatabilmek çok değerli. Fakat bunun menzilsizler için olması durumu bile çok şey değiştirebilir. Yani herhangi bir Juggernaut'un, herhangi bir ezer geçer şampiyonun genelde, çünkü menzilsiz şampiyonların otomatik saldırı menzilleri yüz yirmi beş. Bazılarınınki yüz yetmiş beş oluyor. İşte Jarvan'ınki mesela. Elinde genelde uzun silah olanlarınki yüz yetmiş beş oluyor. Onların mesela iki yüz yetmiş beşe falan çıkması e, çok acayip şeyler oluşturabilir oyunda. Verdiği hasar miktarının da çok ciddi olmasından dolayı onu dört W'ye göndereceğim. dört W'muz da bayağıdır boştu aslında. Ama doğru yer olduğunu düşünüyorum. Kayn W'su, tabii Kayn'in bütün yetenekleri aslında e, dandik formundayken, dandik formu diyeceğim. E, mavi veya kırmızı olmamış formundayken, yani insan halindeyken e, bayağı kalitesiz yetenekler aslında. Tabii form değiştikçe yani iki, iki tarafınki de çok kuvvetli aslında bence W konusunda. Yani gölge Kayn'in kısmı da e, hareket ederken atılabilmesi, daha uzun bir şerite gidebilmesi, verdiği hasarın artışı falan. Veya diğer tarafı da evet belki e, hareket ederken atılmıyor ama havaya savurması ve yine hasar artışlarıyla beraber aslında çok kullanışlı bir yetenek, fakat sadece Kayn için kullanışlı. Yani yeteneğin kendisi işte alan etkili hasar, yavaşlatma ve durarak atıyorsunuz. Yani en fazla iki W'ye gider. Varus'un W'su e, oldukça kalabalık yeteneklerden bir tanesi bu da. E, iki kısmı var. E, ama bir kısım, yani bir, birinci kısmı aslında bizim için. Gerçi şöyle bir durum var. Şöyle şimdi iki kısımdan bahsedelim. Bir tanesi e, pasif olarak otomatik saldırılarınıza ekstra bir ilave hasar miktarı veriyor. İkinci kısım, rakibin üzerine vurduğunuz otomatik saldırılarla bir yük bırakıyorsunuz. Şimdi yeteneğin açıklamasında Varus'un yetenekleri bunu patlatır veya Varus'un ultisi rakibin üzerinde kaldığında, gerçi o ultiyle alakalı, hani ulti kısmına girmeyelim, vazgeçtim. Varus'un yetenekleri bunu patlatır diye bir özellik var. Bunu başka şampiyonlara uyarladığımız zaman o zaman yani mesela hadi Akali'ye koyduk mesela. O zaman Akali'nin yetenekleri patlatır haline gelmesi gerekiyor. O yüzden bence göründüğünden daha iyi bir yetenek bu arada. Ben Varus'un da şu anda metada çok yeri, yani insanlar çok tercih etme olmasına rağmen bence diğer nişancılardan daha iyi konumda Varus. Bir sürü nişancıdan hatta daha iyi konumda ve bir noktada kullanılır o duruma gelmesini de bekliyorum ben oyuncular tarafından. Çünkü ne olursa olsun yani en kötü haliyle bile sadece W yeteneğinin becerileri sayesinde, yani o yükleri patlattığınızda verdiğiniz cana göre hasardan dolayı tank eritebilen, dayanıklı şampiyonları eritebilen bir şampiyon Varus. Bu yeteneğe sahip olan diğer şampiyonlar da bunu yapabilirler. O yüzden onu üç W'ye gönderdik.
Warwick'in W'su e, kan kokusu. Değişik yeteneklerden bir tanesi. Çünkü aktif kısmının çok büyük bir bekleme süresi var. Tabi pasif kısmı da var. Yani iki kısımlı yeteneklerden ama League of Legends'da genelde aktif kısmı ulti gibi aslında yeteneği. Bir şampiyona doğru ciddi anlamda hız kazanıyorsunuz. İşte neler vardı bunda başka? Ona doğru hız kazanıyorsunuz. Rakip şampiyonun canı azaldığı zaman belli bir miktar belli bir miktarın altına indiği zaman işte ona doğru tekrar hız kazanıyorsunuz bu pasif kısmıyla alakalı. Yanılmıyorsam saldırı hızı da kazanıyordunuz. E, gerekirse kopya çekeriz, sıkıntı değil. E, Warwick çünkü özellikle az oynanan, yani genel olarak az oynanan şampiyonlardan bir tanesi. Ama çok fazla kısmı var e, şeyin. Bu yeteneğin. Kan avı mıydı yoksa ya? Ya kan kokusu ya kan avı yeteneğin adı. Ya da işte pasifinin kısmı işte kan avı, aktifinin kısmı kan kokusu. E, neyse sonuçta iki kısmını da değerlendirmek lazım. E, bir şam, işte şampiyona vurduğunuzda hareket, yani çok şey var yetenekte. Şeyde kazanıyorsunuz, saldırı hızı da kazanıyorsunuz. Hareket hızı da kazanıyorsunuz, giderken de kazanıyorsunuz, adamın canı azalınca da kazanıyorsunuz. Bir sürü bir sürü, bir sürü şey var. Cooldown'u bu kadar uzun olmasa çok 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 güçlü bir yetenek olduğunu düşünüyordum ama dörde göndermek zorundayım. Çünkü cooldown'u çok uzun aktif kısmının. Gerçi kısa olsa çok O P olur. Orası da ayrı konu. Mecburen biraz e, bu noktada olduğunu söyleyebiliriz. E, Draven'ın W'su. E, o da tabii Draven'ın yetenek seti aslında size anlık olarak bir hızlanma veriyor. Çok kısa süreli bir yetenek ama Draven'ın kendi yetenek setiyle birleştirdiğimiz zaman çok verimli hale geliyor. Fakat başka yetenek, yani Draven işte balta tutuyor, cooldown düşürüyor, süresini uzatıyor vesaire olayları var ama başka bir şampiyonda bunun böyle bir olayı olmayacak. O yüzden verimsiz kalacağını düşünüyorum başka şampiyonlarda. Ama bu W'su kadar kötü mü? Tek başınayken. Abi hız her zaman hasardan iyidir ya. Katarina'nın W'su aslında bu Q'su. Yetenek olarak o çıkmış ama bunu değiştirmeye çalıştığım zaman listenin tamamı acayip kayışlar yaşadı. Ee, o yüzden <laughs> vazgeçtim değiştirmekten. Her şeyi geri aldım. Q'su çıkmış ama bu Katarina'nın W'su, öyle değerlendirin. Ee, Katarina'nın işte bir kendi arkasına, kendi yönünüze göre sırtınıza doğru bir bıçak salladığı. Bir bıçağın üzerinden geçtiğiniz zaman işte fıçık fıçık diye çevirttiğiniz olay. Ee, Katarina'nın. Fıçık fıçık çevirmesini pasif mi yapıyor? Onu pasif yapıyordu. Vazgeçtim. Sadece bıçak atıyorsunuz bununla. Bıçağı attınız. Yok. Hangisiydi bu ya?
Tabii bu bıçağı attınız diye. Bu arkaya bıçak bıraktı Katarina. Doğru. Pasif kısmı öbürü. Çevirme kısımları pasif kısmı. Ee, yanılmıyorsam yalnız bıçağı attıktan sonra az da bir hareket hızı alıyordu. Ama hasarı masarı çok düşük. Yani gerçekten tek başına değerlendirdiğimizde bir de hele diğer bıçak mekanikleri olmadığı zaman Amumu'nun W'suyla aynı seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Ivern'ın çalı çıkarması, e, Ivern'ın W'su e, oldukça özel ve niş bir yetenek aslında. Diğer yeteneklerden çok daha farklı çalışma mekanizmaları var. Başka şampiyonları mesela Rengar'ı direkt olarak aktive edebilen bir şampiyon. E, kendi takımınızın görüşünü kapatmak için, rakibin oradaki görüşünü almak için bayağı özel kullanımları olan bir e, yetenek aslında. Ya iyi ki tabii bir de hasar masar da verse zaten çok kontrolden çıkardı. Ama özel kullanımları severim ben. O yüzden onu üç W'ya gönderdim. Shyvana'nın W'su e, etrafınızda alev burgacı etrafınızda bir alan açıyor. Etrafınızda yavaş yavaş hasar veriyor. Yani yavaş yavaş derken tik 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 minik minik hasarlar veriyorsunuz. E, otomatik saldırılarınızda bunu uzatabiliyorsunuz. Tabii verdiği hareket hızı aslında iyi bir hareket hızı. Fakat Shyvana'nın başka bir numarası yok. O yüzden Shyvana'dan dolayı yetenek kötü gözüküyor. Aslında çok iyi bir yetenek. E, yani menzilsiz şampiyonlar için özellikle iyi bir yetenek. Adamın dibine girmek isteyen, dibinde kalmak isteyen. E, mesela iyi ayarlamalar yapılsa belki de Garen kendi E'si yerine bunu tercih edebilir. Bilmiyorum. Tabii ki bakmak lazım onları, şampiyonların durumlarına. E, ama fena bir yetenek olmadığını düşünüyorum. Kesinlikle Amumu'nun W, yani Amumu'nun W'su nedir ya? Neyse daha bir W'su de arkadaşlar bakın daha gelmedik oralara ama Jarvan'ın W'su var yani. Yeni kategori açılmaya hak edebilen, hak edebilecek bir W var orada. Ee, ama fena yetenek değil ya. üç W'ye gönderebiliriz Alev Burgacı'nı. Rek'Sai'nin W'su iki aşaması var. Biri yere girme, biri yerden çıkma kısmı. Ee, tabii sonar kısmı Rek'Sai'nin kendisiyle alakalı. Yani yere girdiniz diye sonarınız olmayacak sizin de Rek'Sai gibi. Ama görüş kaybı Rek'Sai ile alakalı değil. Ee, yere girdiğiniz için görüş kaybı yaşıyorsunuz. Gerçi onu da belki Rek'Sai'ye bağlayabiliriz. Sonuçta Rek'Sai kör, duyarak hareket ediyor falan. Belki onu da e, oralara itelemek mantıklı olabilir, bilmiyorum ama sonuçta yere gidiyor, giriyorsunuz. E, galiba bir on hareket hızı falan kazanıyordu. Küçük bir, yanlış hatırlamıyor olayım. Yani emin değilim. E, sanırım ama çok küçük bir hareket hızı kazanıyordu e, yere girdiği zaman. Bir de yerden çıkışınız var. Yerden çıkışınızda da e, bir kişiyi, yani olanın içinde beş kişi bile olsa fark etmez. En son targetladığınız, hedeflediğiniz bir kişiyi havaya savuruyorsunuz. Havaya savurmak iyidir. E, ama belli dezavantajları var. E, o yüzden ne yazık ki iki W'ye gönderiyorum onu. E, Nidalee'nin kendi W'su berbat bir yetenek olduğunu düşünüyorum. E, açıkçası yani şuraya yeni kategori açılır bence ya. Edoro Below. Aman aman diye bir kategori açalım.
Böyle beyaz renk. Yok, yanlış yaptık, bir dakika. Ne yaptık? Rezalet çıkardık ya. Bir dakika. Burası tek W kategorisi. Burası aman aman kategorisi olacak. Gerçekten çok zayıf bir yetenek. Yani kapanın kendisi de çok zayıf. Kapan atıyorsunuz. Küçücük bir kapan. Üstten öbürüne denk getirmek çok zor. Limitli kapan sayınız var. Kapanların süresi var. Hani böyle bütün haritaya kapan döşeyim, görüş alayım falan filan da e, pek yapabildiğiniz bir durum değil. E, açıkçası onu da yapamıyorsunuz. İkinci kısmında da kedi formuna geçtiği zaman, puma formuna geçtiği zaman minik bir atılma sağlıyor. Eğer Nidalee'nin markı varsa tekrardan atılmanızın süresi çok ciddi anlamda düşüyor. Ama diğer şampiyonlarda Nidalee'nin markı yok falan filan derken hakikaten bayağı zayıf skill. Bard'ın sunağı, Bard'ın W'su belli bir miktar iyileştirme sağlıyor. Eğer yerde bir süre beklerse iyileştirme miktarı artıyor. Aynı zamanda bir miktar hareket hızı da veriyor. Tabi sayısal değerleri düşük yeteneğin. Ee, bir de artı Bard'da oynayan bir oyuncu işte iyileştirme değeri kasayım, adama daha fazla hareket hızı vereyim falan filan diye uğraşmıyor. Fakat bununla uğraşan bir şampiyon olsa çok daha fazlasını görebiliriz aslında bu yetenekten. O yüzden onu üç W'ya gönderiyorum. Kayle'ın W'su buranın ilginç yeteneklerinden bir tanesi. Sayısal ayarlama olarak çok geride kalmış bir yetenek. Çünkü çok kontrolden çıkmaya müsait bir yetenek. Belli bir miktar iyileştirme veriyor. Ee, sabit bir miktar var. A P oranı var yanında. Aynı zamanda bir de hareket hızı veriyor. Fakat bunu bir dostunuza artı Kayle kendisine yapıyor. Yani iki kişiye gidiyor bu. Böyle bir durum var yetenekte. Ee, çok uzun zaman olmadı bu arada bu, bu yönde değiştirileli. Yani hem Kayle'a hem bir dostuna gitme mantığı. İki kişiye gittiği için bir kişi üzerindeki miktarlar düşük. Yani A P oranı yüzde yirmi mi yirmi beş mi ne, öyle bir şey olması lazım. Sabit değerleri de en son e, şeyde yüz elliye kadar heal'lıyordu. Yani yüz elli heal son seviyede. yüz altmış mıydı yoksa? Neyse öyle bir şey yani. O civarlarda. Hareket hızı miktarı yüksek aslında verdiğinizde. O yüzden zaten bir seviye bile tutsanız etkili olabiliyor yetenek. E, Kayle tarafından. Galiba Kayle kendisine başkasına attığı zaman yarısını mı alıyordu bunların? Neyse Kayle zaten e, hani bir support olarak kullandığınız bir şampiyon değil. E, bu bir support yeteneği aslında. Bu bir destekleyici bir yetenek. Başka şampiyonlarda çok kontrolden çıkma potansiyeli olduğunu düşünüyorum yeteneğin. Gene Bard'ın W'su ama bunun daha iyi versiyonu. O yüzden onu dört W'ye göndereceğim. Aurelion Sol'un W'su. Ee, evren genişlemesi, yıldız genişlemesi, gevşeme neyse işte yeteneğin tam adını unuttum. Etrafındaki yıldızları açıp kapattığı yetenek. Diğer şampiyonların yıldızı yok. O yüzden diğer şampiyonlar çalıştıramaz W. O yüzden buraya gidiyor. Aurelion Sol'un kendisi için değerlendirecek olsam da en fazla buraya giderdi. Onu da söyleyeyim yani.
Zayıf bir yetenek. E, Orianna'nın W'su. E, tabii Orianna'nın da olayları topa göre çalışıyor. Yani biraz Orianna Soul gibi yıldızları yok. E, diğer şampiyonların da topu yok. Fakat bunu kendi üstünüzden kullanmak bile bir sürü şampiyon için worth. Hasar veriyor. Hareket hızı veriyor. Rakipler için ise onları slow, slow da atıyor. Yavaşlatma da atıyor. Yani sadece menzilsiz bir şampiyonun e, adamın dibine girip atması bile ciddi anlamda etki yaratabilecek bir durum. E, tabii top varsa, yani bunun üzerinden atabileceğiniz bir yetenek varsa çok daha iyi çalışır. Tabii Orianna dışında bir şampiyon topu yok. Hani belki bunu şey yapabiliriz tabii. E, yeteneği adapte ederken Summon'ın üzerinden atmak gibi. Yani mesela Yorick kendi hayaletlerinin üzerinden atması gibi. Ivern'ın işte Daisy'nin üzerinden atması gibi de durumlar olursa o zaman çok daha kuvvetli bir hale gelir. Ama kendi haliyle kendi başına baktığımızda iki W'ya gönderiyorum onu. Garen'in W'su. Çok güçlü bir yetenek olduğunu düşünüyorum Garen'in W'sunun. Ee, iki aşamalı yeteneklerden bir tanesi. Hem pasif hem aktif kısmı var. Pasif kısmı bir şeyleri öldürdükçe zırh ve büyü direnciniz artıyor. Zaten bu başlı başına tek başına, yani sadece bu kısmı üç W yapacak onu. O kadar diyeyim size. Ee, bir de bunun aktif kısmı var. Basıyorsunuz, yediğiniz hasarın belli bir miktarını direkt olarak azaltıyor. Yani yüzde otuz olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. yüzde otuz hasar azaltma direkt bu. Ee, çok ciddi bir defansif mekanizma. Oyundaki her şampiyonun hepsinde çalışabilecek bir mekanizma. Çok da iyi çalışabilecek bir mekanizma aynı zamanda. Herkesin kullanabileceği bir yetenek. Bu videodaki bugünlük son yeteneğimiz e, Darius'un W'su. E, neydi hatırlamıyorum. Cripple, Felch Block neyse. Bir otomatik saldırı reseti aslında. E, yani bir sürü şampiyon için otomatik saldırı reseti iş yapar ama tabii Darius da daha çok iş yapıyor. Çünkü o bir yük bırakıyor üzerine. Bir sürü tabii yük bırakabilen şampiyon var. Yani ekstra fayda sağlayabilecek bir otomatik saldırı resetinden. Artık çok kısa bir süreliğine acayip bir slow atıyor ama çok kısa sürüyor. Ee, tabii bunu menzilliler için e, çok verimli olduğu doğru. Yani menzilsizlerden çok çok daha verimli olur. Bir sürü menzilli şampiyon o yavaşlatmayla beraber üstüne iki üç tane daha otomatik saldırı atabilecek hale gelir. E, menzilsizler için daha da, menzilliler için daha da verimli bir yetenek haline gelir. E, ama neticede tek hedefli bir otomatik saldırı reseti, bir slow kısmı var. Menzillilerdeki değerinden dolayı onu üç W'ye göndereceğim ama menzilsizlerde biraz daha değeri az bence. Onu da söyleyeyim. Diyelim ve bugünlük e, W'dan Kutlu Sis'e tier listimizin sonuna gelelim. Bugün yeni bir kategori ekledik. Başta yaptığım hatırlatmaları kaçıranlar varsa videonun başına alıp tekrardan oradaki hatırlatmalara bakabilirsiniz. Yeni W'dan Kutlu Sis'e tier listini de aralara serpiştirmeyi düşünüyorum. Muhtemelen bir sonraki bölüm gelecek hafta olmaz. Çünkü gelecek hafta yama falan da gelecek ama ondan sonraki haftaya yetişeceğini düşünüyorum. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.